Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili Oğlak, hayatınla ilgili yeni bir döneme girmiş olabilirsin. Sanki böyle bir tedirginlik, bir panik atak, anksiyete durumu yaşadın. Belki tedirgin oldun, işinle ilgili, etrafınla ilgili huzursuzlukların oldu. Belki ülke değiştirdin, belki yer değiştirdin ama yeni bir başlangıç sana huzurla bir başlangıç yapmana sebep olmuş. Hadi bakalım, bismillah. Evet sevgili Oğlak, evet yeni başlangıçlar yapmak için uzaklaşmışsın ama yine hala içinde bazen kuruntu ve tedirginliğin var. Daha ne istediğinin farkında değil misin? Ya da birilerini mutlu etmek için ya da birilerine öyle mi gözüküyorsun? Kafanda kuruyorsun, tam olarak sabitleyememişsin kendini. Bir şeyler yapmak istiyorsun ama ne olduğunun henüz farkında değilsin diyebilirim. Önümüzdeki ay itibariyle artık kafandaki soruların cevabını alacağın ve bazı şeylerin de netlik kazanacağı bir dönem. Bir davan, bir mahkemen varsa bugünlerde bununla ilgili bir şeyler gündeme gelebilir. Baş ağrıları, böbrek ağrıları ve bel ağrılarına dikkat. Bir de anne, baba, çocuk, işte aile bireyleriyle, gençlerin ebeveynleriyle ilgili bir tartışması, bir sürtüşmesi gündeme gelebilir. Bu da biraz sıkıntı verebilir. Sevgili Oğlak Burcu, kariyerinde basamak basamak çıkacağın bir sürecin var. Kendi kararını verirsen, mantıklı kararlar alırsan bu senin için oldukça olumlu olacak. Bazı halletmen gereken evrak işlerin olabilir. İşte yurt dışındasındır, oturma iznidir, işte çalışma iznidir, memleketindesindir, kendinle ilgili bir kimlik değişimi falandır. Bunlarla uğraşmak zorunda kalabileceğin bir sürece girebilirsin. Şöyle yapalım. Evet, şimdi için kapalı. Henüz daha rahatlamış değilsin. Kendini böyle rahatlamış gibi gösteriyorsun ama kafan karışık. Evli oğlaksanız, evli o bir oğlak burcuysanız eşinizle aranızda sanki gizli bir şey var, muhalefet var. Yani birbirinize söylemiyorsunuz ama birbirinize karşı da böyle cephe almış durumunuz var. Çocuklarla ilgili olabilir, bu maddi sorunlarla ilgili olabilir, bir sıkıntı var. İş hayatınla ilgili yeni başlangıçlar var dedim. Bir başarılı olanınız da var. Kılıcını çekiyor artık ve bir balığın sırtında oturmuş kılıcını çekiyor. Balığın Ağız tarafı bir tavus kuşu oluyor. Kısmet ve bereket geliyor sevgili oğlaklar. Evlenebilirsin, aşık olabilirsin, yeni bir insanla tanışabilirsin. Senin elinde. Kendi yaralarını kendin iyileştirebilir, kendi düzenini kendin yavaş yavaş kurabilirsin. İnşallah her şeyin hayırlısı olur hayatında. Şimdi çocuğunuz varsa, küçük çocuğunuz orta kulağıyla ilgili bir problem yaşaması olası. Bir de anne babalar dikkat edin. Ne olur çocuklarınızı tek başına dışarılara bırakmayın. O ayrı bir mesele. Köpeğinizi, kedinizi bile bırakmayın. O da ayrı bir mesele. Düşebilir, dizini yaralayabilir, ayağını incitebilir. Bu yüzden biraz böyle çocuklarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bir de böyle imkansız dediğin bir şey gündeme gelecek. Bir de tartışma var. Bir erkek bir kadın, bayağı şiddetli bir tartışma var. Artık hayırlısı neyse hakkınızda olsun diyorum sevgili canlarım. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek sevgili oğlaklar. Çalışıyorsun, kazanıyorsun, parayla ilgili güzel gelişmelerin var. Hızla gelen haberler seni çok mutlu edecek. Kafa dağınıklığın gidiyor ve tedirgin olduğun konularla ilgili de artık birazcık rahatlama durumun söz konusu. Bolluk, bereket var. Sanki böyle bir para denkleştirmeye çalışıyorsun. Ya ev alacaksın ya bir ev değişikliği gündeme gelecek. Hakkın olanı alacağın, yeni başlangıçlar yapacağın ve gerçekten hayatına yeni bir yön vereceğin bir dönem. Evet, çok yorgun, çok kırgın da oldun, ihanete de uğradın, en sevdiklerinden zarar da gördün ama artık yavaş yavaş toparlanıyorsun ve bu da birazcık da sana bağlı. Sen nasıl motive edersen kendini öyle gider diyorum. Hayırlısı olsun inşallah hakkınızda. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Onların ihtiyacı var. Havalar çok soğuk ve imkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hani yoksa da ya ben korkuyorum ama işte mamasını da veriyorum diyen arkadaşlarımız da var. En azından geceleri apartmanınızın kapısını açık bırakın. O masumlar geceyi en azından o apartmanın sıcaklığıyla geçirsinler. Onlardan zarar gelmez. İnanın zarar gelmez.
Güzel bir haftanız olsun. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir haftanız olsun. Her şey gönlünüze göre olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.